Hey, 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda klasik Minnoş Mert B ile girişini yaptı.
Vallahi sevgi aldım. Ya.
Ve e, ilkokuldan arkadaşım A harfini yazmayı bilmeyen Emir Kaya yani Kaycı var.
Oğlum ben kaydıyla ana sınıfından arkadaşım. Yani senden daha uzun bir süre.
Arkadaşlar ölüyorum. O yüzden bu videoya like atın. <laughs>
Tevfik hayatını kaybediyor. Hayır.
Hayır. Arkadaşlar şimdi e, yorumlarda bir şey sormamanız için şöyle diyeceğim. Arkadaşlar Emir Kaya e, sınavda ismine Emir, Emir yazmış. Sonra Kaya'yı A'yı yanlış yazmış, sondaki A'yı. A, C ve I'nın yan yana gelişine benzemiş.
Abi çocuğu rezil ettin ya.
O günden beri biz ona Kaycı diyoruz. Ben başladım önce demeye.
Ne oluyor lan?
İşte hala sürüyor. Bazı hocalar bile Kaycı demiyor. Yok, hocalar Kaycı demiyor.
Oha! Çok hızlı geçecek bu maç bence.
Aynen aynen, hızlı hızlı kaybedeceğiz, sıkıntı yok.
Aynen. On bir de maçı çeviriyormuşuz.
He, hadi hadi. Oha!
Tetik bas, tetik bas.
Ya Mert, senin şom ağzını yiyeyim ben.
Hayır. Üç kişi videodayız. Haydi ne konuşuyorsun?
Vur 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 kafasına. Abi canı az.
Hmm. Bu Kaycı bir şey yapabilir.
Vur. Vur.
Yok yapamaz. Oğlum Kaycı'yı yok ettiler.
Geldim, şişirdim.
Allah rahmet eylesin.
Akşama dolma pişirdim. Boş yere ulti attım. Bana kızmayın.
Öl. Ya.
Oğlum bu Mike bayağı iyi oynuyor ya, çaktırmayın da.
Harbi.
Vay be Kaycı, ne vurdun be.
Un tek yorum lan.
Mert.
Aa!
Hayır.
Aa yetişmiş.
Arkadaşlar daha ilk gol ilk maçtan kaybettiğimiz için özür dilerim. <laughs> Oğlum Mert'le yanıma kim gelse kaybediyoruz ya maçları.
Sıkıntı bende.
Kaycı biliyor musun? Senden önce de şey vardı. Eymen.
Eymen. Onunla çok kaybettik. Kanka ben ki bu haritada oynamayalım.
Aa, yarışmaya katılan harita, yarışmaya katılan harita, hayır.
Ne? Hediye salonu görevim var benim.
Abi biz hediye alanı bayağı oynadık ya.
Hediye salonu.
Gelin biraz.
Hediye salonu aç, görev var.
Abi hayır ya, savaş topu norm, e, harita norm, yarışmaya katılan harita oynayacağız.
Heh oldu. Hadi.
Kupa kasılmadığına göre ben Leon seçiyorum.
Ben şeyle alacağım. Bak asılmıyorum abi. Nerede oğlum?
Bir dakika, ben iki saattir Wi-Fi ile mi oynuyorum? Yok, mobile geçmişim.
Ben mobilde miyim lan? Yok, Wi-Fi'yim. Tevfik'le benim ayrı dertlerimiz. O mobilde mi oynuyorum ben Wi-Fi'de mi oynuyorum?
<laughs> Benim derdim mobilde oynamak.
O acem. Abi karşımıza Ice Piper gelse çok zor olurdu.
He he. Şimdi gelecek bak, Rezem'e gelecek.
Abi orada tutun adamları, ben ge- geleceğim karşı taraftan diyecektim. Mert buraya at topu.
Osta player. Oğlum bu nasıl ya?
Ya öf.
Leon. Of, Kaycı'yı yok ettiler.
Kaycı yok. Disconnected. Öldü.
Evet.
Geberdi.
Mükemmelsin.
Yok oldu. Yeter la, anlayın.
Bir saat niye sonra Tevfik'in ölüm haberini alabilir.
Ya abi Carl'ın canı çok... Kaycı sen her Mortis kapışmasında kaybetmek zorunda mısın?
Evet. Osta player'e bak, Osta. Ama bak o.
Arkadaşlar birazdan Kaycı ile Mortis V S'si gelebilir. Mükemmel olur hatta.
Oğlum benim daha Mortis'im yok. Lanet olsun. Baba baba baba.
Dırırın.
Mortis benim ultimden kaçamazsın canım.
Canım.
Puh.
O benim. Ha demiştim. Gidin diğer taraftan, ben oraya atacağım topu.
Ne? Ee,
Yalnız Mortis'in hasar görmeden orada durması.
Yani beyin benden geçti kanka. Yani oradan da atamazsın Mortis. Tevfik de Mortis'e ceza kesti.
Kaycı bak şimdi ne yapacağım.
Ne? Çok mükemmel.
Evet biliyorum.
Yalnız benim o ultim çok işe yaradı.
Ya beyler oynuyoruz bu oyunu ya, fark ettiniz mi?
Karın ya. Oğlum Tevfik var seni görmesinler lan.
Abi kendi kalesine gol atacak diye sevindim ya, biliyorsunuz mu?
Topları şu anda Ha?
Bir an içimden geçti belki kendi kalesine gol girer diye.
Oğlum hatırlıyorum o zamanları.
Hatırlasana.
Hmm. Ya tam kafalarına ulti basıyordum, kaycı golü attı.
İşte bu, işte bu ya. Arkadaşlar size bir şey değil mi? So- tüm sorun Eymen'deymiş. İnşallah bu videoyu izleyip beni duyar da. Tüm sorun Eymen'deymiş arkadaşlar. Yani görüyorsunuz biz gayet güzel oynuyoruz bizimkilerle, değil mi beyler?
Aynen. Tabii ki canım.
<laughs> Tabii ki canım. <laughs>
Arkadaşlar bana hala baldan ceket çıkmıyor. Bunun nedenini öğrendim. Çünkü Supercell, hani Supercell'den yıldız gücü istiyorum, onu bile vermiyor.
Oho, ben yıldız gücü çıktığında alıyorum.
Ben alamıyorum, altınım sekiz yüze düştü.
Vur! Ya Kaycı.
Eee, no, no. Bak bana Leon lazım diyor. İsme bak, aynı Leon.
Selam canım, ben amcanım. Şu an adam çok sinirlidir bence. Değil mi Kaycı? Golünü tuttum.
Sövmüştür sana. Hayır.
Hadi oradan nasıl?
Arkadaşlar Mortis Bros'u karşımızda.
Aynen aynen. Bir de diyordu ki bana ben seni Mortis V S'sinde alayım.
R Z M altmış dört. Ama çakma R Z M altmış dört.
Hayır.
<laughs> Uy. Yazıklar olsun.
Arkadaşlar tamam. Ee, olabilir, kötü harita geldi ya, bizimle alakalı değil yoksa.
Abi ben yapmayayım demedim ki.
Abi benim dört tane maç kazan görevim var, yapayım. Üç maç kazanmam.
Oğlum burada görev kasılır zaten, kupa kasamazsın burada.
Benim diğer görevlerim başka etkinliklerde.
Oğlum ben bu haritayı bir yerden hatırlıyorum lan.
Sadece tek görevim Rosa ile üç maç kazan.
Çalıntı olmasın bu. Ama ben Supercell'in kendi haritalarından hatırlıyorum bunu. Çok benziyor birine.
Hello. Ne uğraşıyorsun?
Tamam.
Aaaa! Atamadı. Yes.
Beyler.
Allah.
Abi ödüm patladı ya. Beyler Mert Mert topu at, troll olsun.
Al.
Selam, hayır. Adam fark etti beni nasıl yaptıysa.
Taktım. Sonra çıkardım. Acıyor da elim.
Kaycı ne oynadın be?
Şarj azalınca isterim ama.
Aynen Mert istersin.
He. Şarj elimi acıttı takamadım diye şimdi diyor ki taksaydım.
<laughs> Tahsaydın. Hayır Kaycı.
Ay. Oo, az daha yiyorduk yalnız.
Orada duvara takıldım ha, geçemedim içeri tarafa.
Adamınız oyunu biliyor oğlum ya.
Oradan hasar yedim. Boş boş durduğum için.
Selam canlarım, ben amcanızım. Amcanız öldü.
Hmm. Allah belanı.
Oğlum ben sen diye güzel bir şey sanırdım. Bana bir ara mega kutudan çıktı. Sonra hiç sevmedim. İğrenç bir şeymiş.
Ne?
Şimdi
Sendi sendi.
Harbi abi senin hiç iyi bir karakter değil ya.
bak ben de çok alan vuruyor ya.
Aynen o güzel, bir de yükü iyi yük toplayınca manyak vurur. O da güzel.
Ama benim hala efsanevim yok. Bugün benim için yakıyoruz.
Yakıyor ya. Oğlum keşke trade gelse Brawl Stars'a.
Ne?
Karakter trade'i falan. Çok güzel olmaz mı karakter trade'i?
Aynen abi. Ee, karakter neyi dedin? Tam duyamadım.
Trade trade.
O ne ki?
<laughs> Oğlum diyelim ben sana bir karakter vereceğim, karşılığında sen bana bir karakter vereceksin. Ya da hiçbir şey vermeyeceksin.
He, karakter takası. İyi olur da.
Ama hiçbir şey vermeyerek de verebilirsin.
Ben Crow'u çok isterim.
Ben sana veririm ya Nasep'ten bir Crow.
Gelse çok iyi olur abi ya.
Mantıklı oğlum o.
Yapalım. Bayağı iyi. Yani Tevfik e, bir karakter karşılığında.
Kaycı kaycı bak nereden gidiyorum.
Tevfik ben sana Surge veya Gale
Son anda gelip her şeyi değiştiren adamım ben. Mert sen onu döv. Biz gidiyoruz.
öldüm.
Ya Kaydı ne yapıyorsun ya?
Kaycı o golü yeme. Kaycı!
Abi orada takılma hareketini yapmasaydı goldü ama.
Ya Kaycı ya. Vallahi seni takımdan atmamam için bir neden söyle ya.
Harbi. Tevfik Kaycı farkını görüyorsun.
Ya yemin ediyorum da Eymen en azından hiç gol atamıyordu. Bu atabilecekken bozuyor.
Harbi.
Hangisi daha kötü karar veremedim. Yani biri bilerek atmıyor, biri de atabilecekken atmıyor.
Oo, son anda.
Yine deliğinden attı çocuk.
Kaycı seni takımdan atmamam için bir neden söyle.
Gol attın lan.
Tamam. <laughs>
Sese bak. Aa.
Nasıl da geri vites?
Yok oğlum, ben bunu söylemeni bekliyordum zaten. Geri vitesle alakası yok.
Hmm.
Hayır yani ben geri vites yaptım.
He.
Aradım. Hayır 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 hayır.
Mert seni takımdan atma... Neyse yok, alakası yok. <laughs>
Hello. Juanito ne oğlum? Hello.
Kaycı senin kanalda kaç abonen var?
otuz beş otuz altı falan.
Oo, kanalda benim kanalımın reklamını yaparsın değil mi?
Benim daha ben kanalıma bile bakmıyorum uzun süredir.
Senin kanalın mı var?
Evet.
Evet.
Keyfi günaydın. Ya senin bile boş yok böyle.
Vay, Kaycı oynuyor oğlum bu oyunu ya. Kim dedi bu adamı takımdan atalım diye?
Son anda. Bir dakika.
Haydi lay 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 oğlum, durmak yok ya, gelin.
Oğlum nasıl gelelim?
Hadi oğlum durmadan dalalım ya, alırız. Mert topu alıp gidecektin oraya.
Canım bile yoktu oğlum.
Canın yoksa nasıl yaşıyorsun?
Ee,
Ha, ne oldu?
ee, ben de bilmiyorum.
Ben sayısalcıyım oğlum.
Evet, gerçekten de öylesin kardeşim. Abi bıktım ya. Çok zorlar. Son anda.
Haydi, haydi lay lay lom edasıyla. Lay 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 lay.
Gerçekten de vebaymış.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda gö- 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 görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye. Bir dakika, şu tuşa basabilirsem bye bye olacak.
Bir kez de bug'a girmesene ya.
Bye bye.